Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir'in geçtiğimiz Eylül ayında gerçekleştirdiği Ankara ziyaretinde Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu ile yaptığı görüşme sonrası Bakan Kasapoğlu'nun talimatlarıyla protokolü imzalanan on üç Mart tarihinde ihalesi gerçekleşen ve ilk kazması yirmi bir Mart tarihinde vurulan Tavşancıl Yarı Olimpik Yüzme Havuzu'nun temel atma töreni gerçekleştirildi. Düzenlenen törene Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak, Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir, Gebze Belediyeler Birliği ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, ilçe protokolü ve çok sayıda kişi katıldı.
Bugüne ezele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam.
Temel atma töreninde dualar edildi, kurban kesildi.
Beraberliğimizden, kardeşliğimizden, attığımız her hayırlı işten bizlere sevap ihsan eyle ya Rabbi.
Törende konuşan Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak, gerçekleştirilen bu güzel hizmetin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Bu hizmetlerin ilçemize temini için yoğun gayreti olan belediye başkanımızı kalben tebrik ve teşekkür ediyorum. Hem merkezi hükümetimizin, Gençlik Spor Bakanlığımızın, İl Müdürlüğümüzün, hem Büyükşehir Belediye'mizin ve hem de ilçe belediyemizin gayretleri ortada.
Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir ise bugün seçim beyannamemizdeki bir eseri daha halkımıza kazandırmanın gururunu yaşıyoruz ifadelerini kullandı.
Kıymetli Hazirun, bugün seçim beyannamemizdeki bir eserin halka, halkımıza kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Onun için heyecanlıyız, sevinçliyiz ve mutluyuz.
Gebze Belediyeler Birliği ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz ise yatırımın en kısa zamanda tamamlanması temennisinde bulundu.
Allah kazasız belasız bir şekilde bu yatırımı tamamlamayı ve nihayetinde de geleceğimiz olan, istikbalimiz olan gençlere faydalı olacak şekilde hizmete sunmayı nasip eder inşallah.